9 Ocak'ta Tophane-i Amire'de açılışı yapılan Âdil-i Mutlak Hat Eserleri sergisi, geleneksel hat sanatını modern bir yaklaşımla birleştiriyor. 13 usta hattatın adalet temalı eserleri, tezhip eserleri, Savaş Çevik'in Hat, Kübizm ve Yeni Tasarımlar adlı yepyeni eserleri, enstalasyon eseri ve dijital çalışmalarla yeni yaklaşımları sanatseverlerle buluşturan sergi, sabah 10, akşam 7 saatleri arasında her gün ziyaret edilebiliyor. Sergi 9 Şubat'a kadar İstanbul'da sanatseverlerle buluşuyor. Bu yılki sergide adalet kavramı Filistin başta olmak üzere tüm Müslüman aleminin uğradığı zulme dikkat çekmek amacıyla işleniyor. Albayrak Grubu, 2025 yılı temasını adalet üzerinden değerlendirerek insanlığa evrensel adaletin önemini hatırlatmayı hedefliyor. Sergi, adaletin gücüne ve anlamına dair derin bir mesaj verirken, sanat aracılığıyla zulme karşı duyarlılığın arttırılmasına da katkı sağlıyor.
Albayrak Hat koleksiyonu gerek oluşum süreci gerekse sunum teknikleri açısından alışılmış koleksiyonlardan farklı bir yerde duruyor. Eserlerin yalnızca bu koleksiyon için üretilmiş olması, her yıl düzenli olarak yenilenmesi ve temasının sanatçılar ile koleksiyon sahiplerinin ortak kararıyla belirlenmesi ayrıştığı temel başlıklar. Geleneksel Türk İslam sanatlarının bayrak taşıyıcısı olan hat sanatı, böylece nadide ancak geçmişten gelen bir sanat olmanın ötesine geçiyor. Günün temposuna uyum sağlayarak bu sanatla ilgilenen yeni nesile her yıl usta hattatlar tarafından yepyeni eserler sunulan ve yeni yöntemlerin ortaya konduğu dinamik bir yapıya bürünüyor. Tüm bunlar olurken kadim değerlerini korumayı başarıyor ve yüzlerce yıllık bilgiyi ve görgüyü de günümüze taşıyor. Ziyaret ettiğiniz sergi, koleksiyonun bu yılki teması olan adalet kavramını ele alıyor. Kur'an-ı Kerim'de adaletle ilgili geçen ayet-i kerimeler, sanatkarların ellerinde olağanüstü bir uyum ve denge ile şekillenerek izleyiciye sunuluyor. Ayrıca bu yıl ilk kez tezhip sanatının öncüsü, değerli müzehhibelerin 12 tezhip çalışması ve bu çalışmaların ilham verdiği dijital sanat yapıtları da izleyiciyle buluşmak için sabırsızlanıyor. Bu yapıtları sadece usta ellerden çıkmış büyük sanat örnekleri olarak görmeyecek. Umarız her bir ayet-i kerimenin ve motifin birbirine karışan manasında derinleşme fırsatı da bulacaksınız. O gün adalet günüdür. Adalet her şeyi layık olduğu yere koymaktır. Ayakkabı ayağındır, külah başın. Bu suretle her isteyen istediğine erişir, her batan batacağı yere kavuşur. Hiçbir istek isteyenden esirgenmez. Parlaklığın eşi güneştir, suyun eşi bulut. Mevlana Celaleddin Rumi. Adil-i mutlak olan Rabbimiz adaleti emrediyor. Her şeyin layık olduğu yere konulacağı, her hak sahibinin muhakkak hakkına kavuşacağı adalet gününü eklerken, biliyoruz ki bu dünyada huzur ve nizam ancak adalet yerini bulduğunda yeşerebiliyor.
Hepimiz şahidiz. Adaletin yönü şaşıp terazisi bozulduğu zaman bazı gözler kapanıveriyor. Bazı kusurlar görülmeyebiliyor. Korkunç suçlar cezasız kalıyor. Dünyanın orta yerinde katledilen insanların çığlıkları kimsenin kulağına çalınmıyor. Bu aslında ilk şaşkınlığımız değil. Tarih, çıkarları uğruna adalete yüz çevirenlerin hikayeleriyle dolu kalın bir kitap. Adalet gününe ve adaletin er ya da geç çıkıp geleceğine inananlar içinse umut hep var. Bu sergi hüsnü hat sanatı aracılığıyla adil mutlak olanın sözüne kulak vermek için hazırlandı. De ki Rabbim adaleti emretti.